Anı Dükkanı elli iki. Selam dostlar. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki Pazar günü Konya'dayız ailece. Konya Doğum Evi'nde. Hani şu ben doğarken kısa bir süre sonra yanmaya başlayan doğum evi var ya, orası. Ablam beni on dört yaşımdayken dayı yapmaya karar vermiş. Bu yüzden buradayız. Dayı olmak nasıl bir duyumsama hem bilmiyorum hem de çok merak ediyorum. Sanki kendimi biraz daha büyümüş hissediyorum. Saat sabahın sekiz otuzunda geliyor ilk yeğenim Barbaros Hilkat. Umarım hastanede herhangi bir yapay afet olmaz diyorum kendi kendime. Öyle ya, benim ilk yeğen sorunsuz bir hayata merhaba desin. Çok şükür ki olumsuz bir şey olmuyor ve ben ablamla Barbaros'un sağlıklı bir şekilde odaya geçtiklerini görüyorum. Bugün Fenerbahçe Konya'da Konya İdman Yurdu ile sezonun ilk hazırlık maçını yapacak Konya Atatürk Stadı'nda. Madem yeğenim sorunsuz geldi, ben de gideyim maç izleyeyim. O zamanlarda Konya'da iki takım vardı. İkincilik beyaz grupta olan siyah beyaz Konyaspor ve kırmızı grupta yeşil beyaz Konya İdman Yurdu. Unutulmaz bir anı olacak yaşamımda. Datku, Osman, Muharrem, Selahattin, Yaşar, Ziya, Fuat işte oradalar. Gazetelerde ve mecmualarda resimlerini görüp biriktirdiğim isimleri görmek tanımsız heyecanlandırıyor beni. Maç Selahattin ve Yaşar'ın golleriyle iki sıfır Fener'in galibiyetiyle ve Datku'nun akıl almaz bir kurtarışıyla devam ederken o kalabalıkta ablamın eşi Mustafa abimi görüyorum. <laughs> Beni aramaya gelmiş. Olacak şey değil. O koca statta benim olduğum yerde beni arıyor. Çok kuvvetli hisleri olan bir adam diyorum onun için kendi kendime. Beşiktaş taraftarı olan Mustafa abim kaç kaç diye soruyor. iki sıfır öndeyiz abi dediğimde etraftaki Konya seyircisi bana sadece gülümseyerek bakıyorlar. Şimdilerde bunu söyleyebilir miyim acaba? Maç bitiminde birlikte tekrar hastaneye dönüyoruz. Hem dayı oluyorum hem Fener'i canlı canlı izlemişim. Cansız izlemek nasıl olurdu acaba onu da bilmiyorum. Velhasıl dayı olmak zevkliydi be dostlar. Teşekkürler.